Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün üç farklı smoothie tarifi vereceğim. Yaz aylarında serin serin e, içebileceğiniz çok güzel smoothie tarifleri vereceğim. İlk önce birinci smoothie'mi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle kabımı yıkadım ben, blenderımı. İçerisine bir adet muz atıyorum. Bir yemek kaşığı kakao atıyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Evet arkadaşlar, ilk smoothie'm hazır, bu şekilde oldu. Tekrar blenderımı yıkadım arkadaşlar. Şimdi ikinci smoothie'mi yapacağım. Ee, şöyle çok az bir muzum var arkadaşlar. beş adet muz, e, buzum var arkadaşlar. Bir bardak, bir bardak sütüm var. Bir bardak da çileğim var. Evet, şimdi blenderımın ağzını kapatıyorum. Evet, bu smoothie'm de hazır arkadaşlar. Rengi harika oldu zaten. Çilekli smoothie'm de hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, diğer bir smoothie'mize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü smoothie tarifime başlayabiliriz. Blenderımı tekrardan yıkadım. Sizin bu tarz bir blenderınız yoksa normal blenderla da yapabilirsiniz. Aynı görevi görüyor. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir tane kivim var arkadaşlar. Bir tane kivimi ekliyorum. Şöyle çok az bir muzum var arkadaşlar. Onu da ekledim. Bir bardak donmuş ıspanağım var. Şimdi ıspanak ne alaka demeyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve bir bardak sütüm var arkadaşlar. Bu tam iki yüz milim ölçüde. Evet, şimdi ağzını kapatıyoruz. Evet, üçüncü smoothie'm de hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim smoothie'lerim hazır. Bu şekilde oldu. Bardak değiştirmek durumunda kaldım. Ee, bir bardağım kırıldı. Tekrardan smoothie yapıp bu şekilde hazırladım. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ee, içerisine buz koyarsınız. Yaz aylarınızda ferah ferah içebilirsiniz. İsterseniz sabah, öğle, akşam bir günlük detoks uygulayabilirsiniz. Veyahut da ara öğünlerde içebilirsiniz. Ee, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.